Küçüğünü kullanıyor. üç nokta yedi voltta çalışmasına rağmen on saniye cama tuttuğunuzda camı delebilecek bir güçteki lazer. Bizim kullanacağımız lazerin en büyük özelliği hocam elli dereceden başlayıp üç yüz elli derece santigrat dereceye ulaşabilecek bir güce ulaşıyor hocam. Bu araba yüz yirmi kilometre hızla gitse dahi, ki Türkiye'de böyle bir yer var mı yok mu bilemiyorum hocam. Biraz zor otoban harici. Ee, ulaşsa bile ve o lazerin gücünden yüz derece düşürse bile iki yüz elli dereceden dolayı buradaki karı ve buzu eritebiliyor.
Kesiyor.
Kesinlikle eritiyor hocam. Eritmesi kaymayı önlüyor.
Kaymayı neyi de önlüyorsun.
Böylece kontrol rahatlaştı hocam. Gelelim dediniz ki biz bu te- tedbirlere rağmen kaza yaptık. Geldi başa. Bu lazerler karşıyı yakmaz mı? Normal şartlarda yakar hocam. Ee, normal şartlarda eğer on saniyeliğine belli bir süre bir yerde kalırsa lazer yakar normalde. Yakıcı bir gücü var olduğu için karşıya zarar verir. Ama kesitler halinde e, hava yastıklarına yerleştirdiğimiz teller sayesinde arabanın en ufak bir yeri dahi bir yere çarpsa ve duyarlı hava yastıkları günümüzde kullanıldığı için bu teller birbirinden ayrılacak ve sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan lazerler kendilerini kontrol edip sönmüş olacak.
Ve bununla da o işi de önler.
Böylece onu da engellemiş olacaksınız. Gelelim diyelim ki hocam lazeri açık unuttunuz. Bu yolu yakmaz mı? Yolu kesinlikle yakar hocam. Yolda kullanılan petrol malzemesi yanıcı olduğu için büyük yangınlara neden olur ve patlamalara neden olabilir. Ki arabayı kullanıyorsunuz burada.
Evet.
Ee, onu da düşündük hocam. Kontağı merkezine yerleştirdiğimiz devreden dolayı eğer kontak kapalı iken tıpkı normal araçta hiçbir sistemin çalışmadığı gibi bu da çalışmıyor. Sistemlerimiz bunlardan ibaret hocam. Zaman ayırdığınız için teşekkürler hocam.
Destekleyin bu projeyi. Teşekkür ederim.